Evet, şimdi şu küçük şekere bu kolyenin şeyini böyle çıkarttık. Böyle bir şeyin içinde hepsi.
Bu arada bu da şekere benziyor.
Aras denedi, beğenmedi.
Bu şekere benziyor bu arada. Yerim mi abla?
Mavisini aldım. Böyle farklı farklı renkleri var.
Ekşi bu arada bu he. Bu içindeki bu şeker ekşi.
Şeker değil. Neyse. Ya bana o kadar da kötü gelmedi. Aras bunu aldı gibi direkt ağzından çıkardı.
Bunları sonra ararım.
Böyle yani çok güzel de değil, çok kötü de değil. Bunu daha sonra yerim. Şimdi Ayaz.
O ne?
Bunun için seni bekledim. İçinde bir sürü jelibon var. En büyük paketleri çıkartayım ilk önce.
Arkadaşlar o ne bir şey öyle. Arkadaşlar öyle kutu mu olur?
Ara çekil.
Abla, abla, abla!
Wow.
Aa!
Tamam.
Hani ilk büyük kutulardan.
Ve bir sakız var. Bu sakız sanırım.
Ne?
Bundan böyle her şeyden 3 tane var illaki.
Sürpriz kutusu bildiğiniz bu.
Bekle Aras. Sonra <laughs> bu sürpriz kutusu. Bu böyle, bunlar da şeker. Şöyle şuraya alalım. Bunlar da böyle uzun şekerlerden. Bunları buraya alalım.
Bunlar da böyle kap gibi şekerler var içinde.
Evet, içerisinden en büyükleri bunlar. Bunlar jelibon yanlış bilmiyorsam. Bu çilekli. Bu da neli bilmiyorum. Karışık böyle. Neli olduğu göstermiyor ama güzel bir şeye benziyor.
Ama ben jelibon sevmem.
Şuna benziyor.
Burada arkadaşlar jelibonsa ben vallahi yemem. Zaten daha yeni 5 yaşına geldim.
Jelibon. Hepsi jelibon şeker. Daha yeni 5 yaşına geldi. <laughs>
Arkadaşlar doğum günümü kutladınız mı evde?
Ya Ayaz, senin oyuncak açılımını yaptık ya.
<laughs>
Benim de dün doğum günümdü. Evet, böyle şey şekerleri buraya koydum. Böyle.
Bu kutu şeker de var.
Hala bitmedi boğazımdaki şeker.
Kutu. Kutu.
Neyse. Şu şekerler. Bunlar zaten hepiniz yemişsinizdir.
Arkadaşlar bu.
Şunu bakalım.
Ya sen de düşersin oradan. Benim elin kırılır ayağımıza batar.
<laughs> Birim yerin kırılır ayağımıza batarsın diyor. Evet, şöyle şunlardan var. Bunlardan bir tane daha olacaktı. Evet, şöyle 3 tane.
Ben şu pikamonu yiyebilir miyim?
Ben bunların hepsini ayırdım farklı farklı yerlere. Her şeyi şu paketi şuraya koyalım. Şöyle ayırdım. Şimdi bunların hepsini deneyeceğiz. Aras.
Hı.
Sen sevmiyorsun değil mi şeker?
Hı.
Evet, ben ilk şunlardan başlamak istiyorum. Şöyle iki rengi var. Ama ilk bunu tatacağım. Bu şeker herhalde. Bir dakika. Şu ilk büyük paketten başlayalım o zaman. Bir dakika.
Evet. Şunu deneyeceğim. Yeşile denedim. Yeşil güzel. Pembeyi deneyeceğim. Pembe de güzel. Başka var mı? Ha, bir de turuncu var. Turuncu şöyle göstereyim. Turuncuyu da beğendim. Sonra daha sonra yerim ben. Sonra şöyle bir çilekli vardı. Bunu da deneyelim. Keselim. Evet, kestik. Oh, tamam. Şöyle yuvarlak bir şey. Bir dakika dur. <laughs> O çok ekşi bu. Ekşi bu. Bir dakika, bu buradan yeniyor. Önce ekşi sonra tatlı oluyor. Ama güzelmiş. Ama ekşi yedi. Neyse. Burada bir sürü şeker var. Bunları başka videoda deneyelim bence. Çünkü çok fazla şeker var. Şu Kore şeyinde bir tane yapamadığımız kalmıştı.
Bak bir şeyi buldum ben.
Deneyememiştik.
Var. Onu da yıkadım.
Şu. Allah. <laughs> Tamam. Umarım parçalanmamıştır bu. Parçalanmış gibi. Allah, ben parçaladım şimdi. Neyse. Bu da diğeri gibi. Ama tadı farklı. Bu daha güzel. Diğeri çok kötüydü. Diğerini beğenmedim. Bu şeyden, paketten şunu çok beğendim. Ama bunu da çok beğendim ama bunu beğenmedim. Bu çok kötüydü. Bu güzel. Parçalanmamış ya bu, neyse. Ama tadı acayip güzel. Evet. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu hala uyanamamış videonun başından beri. Uykulu uykulu. Neyse. Şekeri de mi denesek hazır açmış? Aynen, şunu deneyelim en azından. Sonra diğer şekerleri artık başımıza. Da şunu merak ettim ya. Acaba nasıl bir şey, onu da merak ediyorum. Allah, aç. Aç aç. Yapışmış. Ah.
Güzel, çilekli. Evet, bunu da çok beğendim. Şu sakız mı başka bir şey mi bilemiyorum. Umarım ekşi değildir. Yoksa açtığıma pişman olurum. Bu ne be? Ay, turuncu bir şey. Denemesem mi onu? Şey turuncu bir şey de ucunu dur. Bir tık daha keseceğiz herhalde. Ay, sakız gibi bir şey bu. Evet, bu sakız. Ama çok <laughs> daha bir sakız. Çıkmıyor bu sakız. Yapacak bir şey yok. Evet. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Gerçekten ama aralarından en çok beğendiğim şu Kore paketi oldu. Bunun içindekiler çok güzeldi. Sonra hepsi çok güzeldi. Bunlar falan da güzeldi. Ama tek şu ekşi ve tatlı dediğim de aslında güzel. İlk başta bana çok ekşi geldi. O yüzden beğenmeme gibi bir durumum olmuştu birazcık. Ama sonra tatlılaşınca o da güzel geldi. Evet, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Gel Aras. Ne yapsınlar?
Videomuza abone olsunlar, like atsınlar ve şuradaki zil tuşunu açsınlar.
<laughs>
Abone olduktan sonra zil tuşu geliyor ya, onu açsınlar.
Günler. Evet, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim.
Bye bye.
Bye bye.
Bye bye.